Hayat insanı yormaz, insanı insanlar yorar. Hayat bir topraktır, kuyuyu insanlar kazar. Endişe etme, bir kuşun kanat çırpışını dahi zayi etmeyen Allah, senin de emeğinin karşılığını mutlaka verecektir. Bu dünyadaki en dokunaklı şeylerden birisi de ziyan edilmiş emeklerinizdir. İnsanı ilgiyle dinlemek insana en büyük ikramdır. Kadın hiç gitmeyecekmiş gibi sever ama yeri gelir hiç sevmemiş gibi gider. Neyi gerçekten kalpten istersen o şey bir gün mutlaka gelip seni bulur. İçinde bir tutam delilik olmayan hayat, eksik bir hayattır. Müzikler kaçabileceğimiz tek yer. Bana bu kadar da sevilmez diyen insanları haklı çıkardın sen. Gitmek isteyen bahane, kalmak isteyen çare üretir. Kendimizi kandırmayalım. Her yara kitap ayracı gibi durur hayatımızda. Nerede kalmıştık deriz, devam ederiz. Sen yeter ki çocukluk yap, gönlümde salıncağın hazır. Küsmedim, küsersem bağırır, çağırır, affederdim. Ben sana kırıldım, bilirsin kırgınlık bakidir, iyileşmez. Çocuk olsam yeniden, bir tek düştüğüm için acısa içim ve kalbim çok koştuğum zaman çarpsa sadece. Hayat tıpkı bir balıkçının dediği gibi rastgele.